Yönetim. Böyle doluyum konuştum öyle yönetimle ilgili. Ben takımla ilgili konuşayım. Orta sahaya mecbur bir beyin lazım. Ya bunlarla bunlarla olmaz yani. Kesin bir tane de iyi bir kaleci lazım. Yani kadro tam iyi değil yani. Bizim istediğimiz gibi değil. Aşkımız o bizim. Ama gene de ne yapalım? Geliyoruz. Aşkımız için yollardayız her zaman.
Buradan bir puan çıkartabilmeye çalışacağız. Allah nasip ederse ligde tutulmaya çalışacağız. Bu sene bomba gibi geliyoruz.
Biz Roman vatandaşıyız. Jose Mourinho da Roman, Portekiz Roman. Onu seviyoruz.
Skorda Kocaelispor üç sıfır alacak maçı büyük ihtimalle. Öyle düşünüyoruz. Takıma güveniyoruz Kocaelispor'a.
Ee, iyi.
Bence iyi birisi dünya çapında.
iyi Birisi, iyi birisi dünya çapında ama, yani Fener...
ama benim kalbim İsmail Kartal'dan yana tabii.
İsmail
Görsek daha iyi olurdu.
İsmail Kartal daha iyi.
Başkanlık süreci yaklaşıyor. Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Aziz Baba yaşlandı artık. Da Ali Koç da çok başarısız kaldı son zamanlarda. Yani bütün branşlarda başarı olsa da futbolda başarı olmayınca illa bir taraftar kızıyor. Ama inşallah yolun sonunda şampiyonluk göreceğiz.
Jose Mourinho şu an Fenerbahçe'nin teknik direktörü. O yüzden full destek veriyoruz. Şu an oyunla ilgili bir sıkıntılar olabilir ama şu an bizim teknik direktörümüz, o yüzden full destek Jose Mourinho'ya.
Biraz daha bence pasif kaldı. Ama güveniyoruz, sonuçta Fenerbahçe armasını taşıyor üstünde, inanıyoruz. Ee, bir şeyler başaracağına, bir şeyler yapabileceğine inanıyoruz. Fenerbahçe ruhunu getirmesi lazım öncelikle. Bir Volkan, bir Alex, bir Tuncay ruhunun gelmesi lazım. Başarının gelmesi için e, bu ruhu, bu azmi görmemiz lazım.
Valla e, Jose Mourinho İngiltere'deki, İspanya'daki sistemi Fenerbahçe uygulamaya çalışıyor ama bu tutmuyor. Ben İsmail Kartalcıyım her zaman.
Jose Mourinho hakkında şunu söylemek istiyorum. Egolarından kurtulsun, egolarını bıraksın.
Ben de Aziz Yıldırım'ın tekrar gelmesini istiyorum. Biz Balıkesir Bandırma'dan geliyoruz. O kadar paralar harcıyoruz, yazık. Emeklerimize yazık.
Bu sene daha ilk geldim buraya. Ya ama ya kazanmaları lazım. Daha geçen hafta zaten Göztepe'yi kaybettiler, bizi bir üzdüler. Kocaeli maçını yensinler ya. Taraftarların önünde de yenemiyorlarsa yuh diyorum yani. Kadrodan memnunum. Memnunum da Jose Mourinho gitsin abla. Kadro kurmayı bilmiyor.
Başkanlık süreci yaklaşıyor. Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Ya Aziz Yıldırım ama Ali Koç yine alır seçimi. Öyle gözüküyor.
Bir tane diyen var mı Ali Koç? Bak Aziz Yıldırımcı bu da. Aziz Yıldırım, Aziz Yıldırım, Aziz Yıldırım alayım. Doğru mu baba?
Öyle, doğru doğru.
He?
Doğru.
yirmi sene gördün mü sen burada Galatasaray mağlubiyeti hiç?
Hiç Hiç görmedim.
Aziz Yıldırım'ı. Bu kadar basit.
Evet, doğru.
Jose Mourinho sonuna kadar güveniyoruz. Bu sene Allah'ın izniyle şampiyon olacağız ama takım biraz daha oturması lazım.
Jose Mourinho artık bizi çıldırtma evresine geldi. Yani bilmiyorum, bazen saçma sapan işler yapıyor, gitmek mi istiyor? Bazen bakıyoruz çok seviyoruz, bazen bakıyoruz bizi çıldırtıyor. Ama şu an yani karar veremedik, seviyoruz mu sevmiyoruz mu bilmiyorum yani.
Anne! Barış, Alper, Barış Alper Fener'de az kaldı.
İyi birisi, inşallah şampiyonluğu getirir bize bu sene. Biraz umudum var. Geçen seneden daha çok. Evet, inşallah şampiyon oluruz.
Kadrodan memnun musunuz?
Memnunum. İnşallah bugün de yüksek kazanırız. Ben altı sıfırı bekliyorum inşallah.
<laughs> Biraz inişli çıkışlı bizde, yani bizim takımda daha doğrusu inişli çıkışlı bir performans sergiliyor. Şimdi bu ikinci maç, ilk maçta da gene kötü başlangıç yaptık, berabere kaldık. Yani inşallah bugün şey yapar ama genel olarak iyi değil. En azından Fenerbahçe e, performansı iyi değil. İnşallah iyi olur yani. Yukarılara çıkartacağını düşünüyorum. Bu sene şampiyon yapabilir ya. Herhalde biraz, çünkü o da inatlaştı. Böyle biraz e, o da e, motive oldu. Umarım bu sene şampiyon oluruz.
Ali Koç istifa!
Tabii ki Aziz Yıldırım. Ali Koç gitsin bir an önce.
Yönetim hakkında ne söylemek istersin?
Berbat. Tek kelimeyle yönetemiyorlar. Ne transfer yönetebiliyorlar ne hiçbir şey yönetemiyorlar.
Bu sene şampiyon olur musunuz?
Aziz Yıldırım'ın bıraktığı, arkadan bıraktığı şeyler sadece ne diyeyim size yani gayrimenkuller sayesinde bankalar birliğinden çıktılar yani. Kendi ceplerinde hiçbir şey harcadıkları yok. Ali Koç devam diyor ya para harcıyorum diye. Harcamıyor. Taraftar veriyor. Kendi harcamış. Taraftar ondan daha çok para harcadı bence.
Bu sene başarılı olacağına inanıyorum. Evet, Ali Koç da istifa, o da ayrı mesele. Bu sene şampiyon biz olacağız.
Bence güvenilmeli. Sonuna kadar güvenilmeli.
Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım.
Her zamanki gibi Fenerbahçe'mizi yalnız bırakmamak istiyoruz. Umarım ee, yine mutlu bir şekilde geri döneriz.
Peki maç skorunu öğrenebilir miyim sizden? Kaç olur sizce?
E, iki sıfır diyorum. E, Fenerbahçe alır. Biz kenetlendiğimiz sürece e, bizi devirebilecek hiçbir takım yok. Zaten e, Fenerbahçe olmasa bile mazisi yeter. Mazisi olmasa Fenerbahçe yeter. Bu ikisi de birleştiği zaman da kimse tutamaz.
Gol istiyoruz.
Gol istiyoruz. Vallahi gol istiyoruz.
Yani Jose Mourinho hakkında tek bir şey söyleyebilirim.
Kestirdi onun için.
Jose Mourinho yeter artık. Cenk Tosun'u oynat.
Harbiden.
İşte Fener, işte Kadıköy. Buradan çıkış yok. I love you Fenerbahçe.
Jose Mourinho ve Ali Koç mu? Öncelikle Ali Koç'un kesinlikle gitmesi lazım. Mourinho da inşallah en kısa zamanda gider. Çünkü bize Türk teknik direktör lazım. Bu ligin, yani bu ligle başa çıkabilecek olan tek şey Türk teknik direktördür. Mourinho üçlü defanstan da vazgeç artık. Yeter yani. Galatasaray, Osimhen, Sané ve kimdi? Icardi ile gerçekten etkili. Üçlü savunmadan vazgeç. Mourinho beni duyuyorsan eğer. Ali Koç'un da bir an önce gitmesi lazım. Bu kadar net yani. Teşekkürler.
Jose Mourinho'ya gitmesi lazım.
İsmail Hocam gel be.
O kadar çok şey söylemek isterim ki yani program yetmez. Çok uzun. Yani çünkü günün sonunda yedi seneyi bitirmiş, sekizinci seneye başlayan bir yönetimden bahsediyoruz. Çok ağır kararlar alan, çok fazla düşünen, çok yavaş hareket eden bir yönetimimiz var. Ee, yaptığı doğrular da geç yaptığı için yanlışa dönüyor maalesef. Yani hani biraz daha çabuk karar almak gerekiyor. Yani büyük liderler, büyük başarılar hızlı karar alarak olur. Yani yavaş karar yavaş karar alarak olmaz bu işler.
Peki Ali Koç ve Jose Mourinho hakkında ne söylemek istersiniz?
Çok şey söylemek isterim. Ee, ama en son söyleyeceğim başta söyleyeyim. Başkanın çok acil Mourinho'dan kurtulması lazım. Tabii Fenerbahçe'nin de.
Eğlenecek gücümüz kalmadı ama Fenerbahçe tutkusu her yerde olduğu için, o heves her yerde olduğu için her zaman takımımızı destekleyeceğiz sonuna kadar. Ama gerçekten son iki üç haftadır moralimiz ciddi şekilde bozuk. Yani beklenmedik skorlar alıyoruz. Feyenoord'da beş atan takım Göztepe'ye gidiyor, berabere kalıyor. Yani bu saçmalık. Senin eğer ki oyunu akıtabilecek, senin reaksiyon gösterebilecek, nasıl diyeyim, son dakikada gol atabilecek bir oyuncun yoksa sıkıntı yani, sıkıntı var demek. Talisca hazır diyoruz, bir maç oynuyor, füze gibi gidiyor. İkinci maç bakıyorsun Talisca yok. Jhon Duran yirmi bir milyon veriyorlar ama Jhon Duran piyasada yok. Feyenoord'a yanlış şans eseri bir gol atıyor. Yani demek istediğim, kötü gidiyoruz ama bu transferlerle beraber, hani Dorges Neles'le beraber, ondan sonra Alvarez'le beraber güzel katkılar vereceğini düşünüyorum.
Yani pek değişen bir şey yok. Gene Ali Koç başta. O seçimini bekliyoruz. İmzalar toplandı biliyorsunuz. Yani tekrardan yeni seçenekler olmasını istiyoruz. Ama kazansak da kaybetsek de Fenerbahçeliyiz.
Ali Koç'un babasının çiftliği değil bu. İstifa edecek en sonunda.
Abla ben Ali Koç istifa diyorum. Her yere her yer Yıldırım diyorum.
Adam...
Ben Fenerbahçe yönetimini çok beğeniyorum. Seviyorum, çok seviyorum. İnşallah bu yönetim değişmez.
Peki başkanlık seçimleri yaklaşıyor. Ali Koç mu Aziz Yıldırım mı?
Ali Koç başkan, Fenerbahçe şampiyon. İnşallah bugün Kocaelispor'u burada beş atacağız.
Yönetim çok kötü. Yani istediğimiz transferler olmuyor. Rakibimize bakar bakarsak e, istediğimiz transferleri yapamıyorlar. Bir basiretsizlik var. Hala bir on numaramız yok. E, yani şampiyon olmak istiyorsak birkaç tane hakikaten çok ciddi transferler yapmamız lazım. Ee, onun için şu an yönetimden çok memnun değiliz. Bütün taraftarlar gibi.
Kesinlikle Aziz Yıldırım.
Azizciyiz biz.
Azizciyiz, biz Azizciyiz.
Biz başkan istiyoruz ama bizim için önemli olan takımı yürüsün götürsün. Bizi şampiyon yapsın. Biz öyle bir başkan istiyoruz. Verdiği sözü tutan, yaparım dedim mi yapan, diğer takımlar bize salladı mı susan değil. Biz salon beyefendisi değiliz. Koskocaman bir sivil toplum örgütüyüz. Biz Fenerbahçe'yiz. Hakkını veren bir başkan gelmeli.
İnşallah bu seçimde Ali Koç kazanmaz. Şahsi fikrimi söylüyorum. Saadettin Saran kazanacak gibi geliyor bana. Saran kazanacak gibi geliyor. İnşallah kazanacak gibi geliyor. Kerem'in Fenerbahçe'de olacağını ben düşünmüyorum.
Bu sene en iyi transfer ne olur? Ali Koç'un istifa etmesi, Mourinho'nun da gitmesi.
Fenerbahçe'yiz. Her zaman Fenerbahçeliydik. Bundan önceki başkanlar dönemimizde de olmuştu. Yapı her zaman vardı. Ali Şen döneminde de vardı. Aziz Yıldırım döneminde de vardı. Hiçbiri yapıya bahane bulmadı. Sen eğer Fenerbahçeysen ve gerçek Fenerbahçeliysen yapıyı da yeneceksin. Hükümeti de yeneceksin. Herkesi yeneceksin. Fenerbahçeysen herkes sana düşman zaten. Sen tek başına bir Fenerbahçe Cumhuriyetisin. Herkesi yenip şampiyon olacaksın.
Kurulan kadrodan memnun musunuz?
Memnun değilim. Kesinlikle yıldız gelecek dediler, gelmedi. Göremedik.
Peki Jose Mourinho hakkında ne söylemek istersiniz? Başka başkan mı gelmesi lazım?
Evet. Evet. İkisi de değişmesi lazım.
Kim gelmeli?
Kim gelmeli artık ona göre bir kadro kurulacaklar. Biz bunlardan memnun değiliz.
Dert sahibi olduk, eğlenemiyoruz. İnşallah bu maçta eğleneceğiz. Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım aday olacağını düşünmüyorum ben. Olursa e, ben Aziz Yıldırım ve Ali Koç ikileminde kalmak istemiyorum açıkçası. Üçüncü bir tercihi tercih ederim. Aykut Kocaman'ı bekliyorum ben. Aykut Kocaman.
İsmail Kartal daha iyiydi yani. En azından bir sıfır iki sıfır daha iyi gidiyordu takım. Ama Jose Mourinho bir türlü ayak uyduramadı.
Ali Koç, Ali Koç'a bir şey demiyorum. Onu geç bir kenara. E, Mourinho seçimi yanlış. Ben Mourinho'yu beğenmiyorum. E, bu akşamki bak kadro, az önce kadro, kadroyu da gördüm. E, Forvet'e Talisca çıkıyor. Bu baştan yanlış zaten. E, Fenerbahçe'ye soracak olursan şampiyon olacağını sanmıyorum bu sene bu şekilde. Olmaz diye düşünüyorum. Aşığıyım. Yani evlensem evlensem eşimi boşarım. O derece açık konuşayım. E, Fenerbahçe'nin eşimi bile boşarım yani evlensem. Fenerbahçe aşığıyım. Başka bir şeyim yok.
yedi yıllık bir hasretimiz var Ali Koç'ta daha doğrusu. Uzun yıllardır şampiyon olamıyoruz. E bu sene de çok umudumuz yok aslında. Ben yine kombinemi aldım ama yine umudum yok. Ama biz yine Fenerbahçe taraftarı olarak elimizden geleni desteğimizi yapmaya çalışıyoruz. Umarım Eylül'de Ali Koç'un da son maçlarıdır bu. E bugün de güzel bir başlangıç yapmak istiyoruz. Kocaelispor, e, onlar da aslında kötü başladı. Ama biz de üç puan almak zorundayız. Hafta içi de Benfica maçı var. E, umarım güzel olur ve üç sıfır kazanırız.
Ali Koç istifa. O kalsın, bir şeyler yapar. Kadrodan Jhon Duran güzel. Semo da güzel. Ee, o bölgeyi tutuyor. Ee, sonra Archie Brown yani çalım falan atıyor, koşuyor ama ayak konusunda biraz e, yetenek lazım.
Eksikler gideriliyor ama henüz memnun değilim. En az Kerem Aktürkoğlu geldikten sonra rahat bir orta saha, bir kaleci bekliyorum. İyi, yüksek seviyede. Yoksa ama fena gitmiyor şu an transferler ama henüz memnun değiliz. Aziz Yıldırım seçerim ben. Ama tabii benim elimde yetki yok. Ama Ali Koç'un da şöyle söyleyeyim. Bazıları gibi şimdi kötü niyetiyle yaptığını düşünmüyorum. Yani iyi niyetli ama beceriksiz. Yapılacak bir şey yok. Bence gitmesi lazım.
Ee, <laughs> Ali Koç olabilir.
Peki takımdan, kadrodan memnun musunuz?
Yani memnunum. Güzel bir kadro.
Vallahi biz Fenerbahçe yönetimi sonuna kadar destekliyoruz ama onlar da artık taraftarın bu durumunu görsünler. Yani artık Mourinho yönet- yönetime yani bir şey demek istemiyoruz.
Hani biz bu kadar taraftar olarak cefa çekiyoruz. Geliyoruz maçlara, metro ile geliyoruz, şeyle geliyoruz. Artık onlar da bu taraftarı üzmesinler. Gerekli transferleri yapsınlar. Üçlü olmaz, dörtlü sisteme dönelim acilen. Üçlü sistemle Türkiye Ligi'nde oynanmıyor yani. Bunu Galatasaray yönetimi hemen baskı yaptı. Okan Buruk'u üçlüden dörtlüye çevirdi. Bizimkiler dokunulmaz yani. Mourinho yönetimine bir artık adam kırk üçüncü dakikada sahayı terk ediyor. Böyle şey mi olur yani? kırk beşe kadar takımı izleyeceksin. Geçen sene Göztepe maçında En-Nesyri'nin golünü göremedi. İçeri gitti. Böyle olur mu? Takımın ya sakatlansaydı orada? Bir oyuncu sakatlansa kimi sokacak? Kim karar verecek buna? O yüzden yani Mourinho'nun da bu ara her şeyi göze batıyor.
Mourinho hakkında bence Fenerbahçe kesinlikle yönetemiyor. Başkan zaten bir numarada. Bilmiyorum, bence gitmeli ya. Takımı yönetemediğini düşünüyorum ben.
Peki başkanlık seçimi yaklaşıyor. Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Aziz Yıldırım tabii ki de bence. Yani yüzde yüz. Ali Koç diyen bence Fenerli değil yani.
İnegöl'den katılıyoruz. İnegöl Fenerbahçe Derneği'nden. Selam olsun İnegöl Spor'a. İnegöl'e.
Mourinho hakkında ne söyleyeyim? Yani istediğimizi, beklentimizi iki yıldır alamıyoruz. Bu futbolla hiçbir yere varamayız. Yani bu sene de görünüyor ki olmayacak. Yani Fenerbahçe her zaman coşkulu bir takım. Her zaman eee, nasıl söyleyeyim, önde pres yapan, baskılı oynayan, hücum futboluna alışkın bir eee, kulüp. Ali Koç'un her an derhal gitmesi lazım. Yani istemiyoruz. Yani burada isteyenlerden bizden değil, biz istemiyoruz Ali Koç. Hiçbir şekilde istemiyoruz. Şampiyon yapsa da yapmasa da istemiyoruz. Bize yedi yıldır yaşattığı rezillikler hiçbir yere görülmemiş. Bak sesim titriyor. Biz yani Fenerbahçe'yi gerçekten iyi yere getirecek bir başkan istiyoruz.
Aziz Yıldırım, açık ara Aziz Yıldırım. Ali Koç kaç senedir burada, daha bir icraatını göremedik. Stada iki tane çivi çakmadı ya. Bence taraftar biraz daha sabırlı davranmalı. Yani Mourinho Avrupa'da iyi işler yapacağını düşünüyorum. Ligde biraz zayıf ama transferlerden sonra bir daha yorumlamak lazım.
Peki kadrodan memnun musunuz?
Kadroya bir iki kanat eklemesiyle beraber iyi işler yapılacağını düşünüyorum.
Arkadaşın dediğine hiçbirine katılmıyorum. Fenerbahçe'nin en büyük başarısı başarısızlık. Başarılı olması için yönetimin gitmesi gerekiyor. Şu taraftar dünyada hiçbir yerde yok. Biz seksen sekiz yıllarında sekizinci olduğumuzda bile otuz beş bin kişiyle oynuyorduk. Başka takımın taraftarları emin olun Fenerbahçe'nin durumunu yaşasa statlara gelmiyor. Fenerbahçe taraftarı çok büyük. Sayın Ali Koç'u destekliyoruz ama Aziz Yıldırım, Sayın Aziz Yıldırım lütfen gel de bizi bu esaretten kurtar. Arkadaşlar sevgiler.
Yönetimin arkasındayız. Yönetimde bir sıkıntımız yok. E, takım iyi olsun, başarımız olsun. Yani yönetimler gelip geçicidir. Önemli olan arma bizim için.
Kadrodan memnun musunuz?
E, tabii ki de çok eksiklerimiz var. Mesela e, iki kanat bir orta saha transferi yapmış olsaydık bence Benfica maçını burada ilk maçta işi bitirdik ama e, kadromuz şu anda bence e, yetersiz yani. İkisi de Fenerbahçe'ye hizmet etmiş. Aziz Yıldırım, Ali Koç dememiz doğru olmaz. E, kim Fenerbahçe'nin başarısını sağlayacaksa bizim için o olsun başkan.
Yeah, he's a great coach.
Ali Koç başkan.
Yeah.
What about Ali Koç?
He's also good.
Vallahi hakikaten kazansın. Ben Fenerbahçe taraftarıyım. Hizmet eden Fenerbahçe'nin başkanı olsun. Şu an için güzel ama biraz daha güzel transferler yapılması lazım. Ciddi transferler yapılması lazım. Galatasaray'a geçmemiz lazım. Benim tek hedefim şampiyon ve Şampiyonlar Ligi'nde güzel yerlere gelebilmek.
Jose Mourinho'nun oynattığı futbolu beğenmiyoruz. Ee, onun yerine daha iyi bir hoca gel. İsmail Kartal'dan bir fazlası yok bana göre. Yani öyle düşüncem bu. Aziz Yıldırım tabii ki. Taraftar Aziz Yıldırım'ı istiyor ama kongre üyeleri Ali Koç'u destekliyor ama taraftar taraftarın dediğinin olması daha önemli çünkü Aziz Yıldırım en az üç sene daha bu kulübe hizmet ver, verebilir diye düşünüyorum ben.
Şu anda Aziz Yıldırım gibi görünüyor ama iki sefer yani sonuçta birlik olmak gerekiyor Fenerbahçe'nin başarısı için. Bir de özellikle öncelikle Mourinho'dan kurtulmak gerekiyor Fenerbahçe'nin başarısı için. Ama sonuçta on yıldır yüz yıldır işte şampiyon olmasa biz Fenerbahçeliyiz. Her zaman buradayız. Teşekkür ediyorum.
İyi değil abla, yapamıyor. Aziz Yıldırım abla, Ali Koç olmalı. İki tane daha transfer yeterli olacaktır orta sahaya. Bir de e, stoper lazım.
Bence biraz daha şans verilmeli. Yani çünkü şu an daha ligin başındayız. Ee, yeni transferler geldi. Daha da gelmeye devam edecek bence. O yüzden biraz daha şans verilmeli. Kadrodan memnunum ama çok eksiğimiz var. Kanatlarda eksik var. Ondan sonra orta sahada eksiğimiz var. Bir tane de kaleci alırsak bence ligde şampiyonluğa ulaşırız. Ama şu anki kadrodan memnunum, evet. Takviyeler de gelirse daha iyi olacak.
Jose Mourinho hakkında şunu söylemek istiyorum. Ya inşallah e, bu sene başarılı olur da bizi de mutlu eder. Eğer bu sene başarılı olmazsa yani artık diyecek hiçbir şeyim kalmıyor yani. Ben artık kendi e, emeğimden sarf ediyorum, maçlara geliyorum. Başarısızlıktan artık bıktık yani, o kadar.
Vallahi bir an önce gitmesini istiyoruz açıkçası. Ben iyi bir Fenerbahçeli olarak bir an önce gitmesini istiyorum. Vallahi şu an ben e, şahsen Saadettin Saran'ı destekliyorum ama Aziz Başkan gelirse her zaman birinci tercih. Sokakta top oynayan çocuklar bizim dönemimiz öyle geçti. Şu an top oynayan çocukların hiçbiri Fenerbahçe futbolcusuyla demiyor yani. Alex demiyor mesela o zaman. Gol attığı zaman sokakta Fenerbahçe futbolcusu ismi sayan hiçbir çocuk yok. O yüzden tabii ki de memnun değilim. Kesinlikle memnun değilim.
Vallahi Mourinho'nun kariyerine söyleyecek bir şey yok zaten, bunu biz baştan beri söylüyoruz ama eski Mourinho değil diyorlar, herkes şey yapıyorlar. Bence bu sene çok iyi olacak. Tabii ki Ali Koç artık buradan sonra değişim olmaz yani. Bu yolda yürüyeceğiz.
Ee, Aziz Yıldırım bence. Kadrodan memnunum ama yani bizim halı saha gibi maç yapıyoruz yani. Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Yani hiçbir şey yok. Üretim yok. Üretim sıfır.